Merhaba, ben Redstone Solicitors'dan Avukat Yaşar Doğan. Vasıflı çalışan yani Skilled Worker vizesi ile ilgili daha önce de videolarımız olmuştu. Aradan zaman geçtiğinden ve bir takım kural değişiklikleri yapıldığından bu videoyu bir güncelleme videosu olarak hazırladık. Tier 2 General vizesinin yerini almak üzere oluşturulan vasıflı çalışan vizesi, uygun başvuru sahiplerinin yetkilendirilmiş bir işveren sponsorluğunda vasıf gerektiren bir işte çalışmak üzere İngiltere'ye gelmelerine veya burada kalmalarına olanak tanıyan bir vize türüdür. Bu videoda vasıflı işçi vizesinin gereksinimlerini ve başvuru sürecini ele alacağız. Adından da anlaşılacağı gibi bu vize rotası asli olarak bir işçi vizesidir. Asli olarak dememizin sebebi vasıflı çalışan rotasının kendi işini kurarak İngiltere'ye gelmek isteyen girişimciler tarafından kullanılabilecek bir uyarlaması da mevcut. Bu uyarlama girişimcilerin İngiltere'de bir şirket kurup şirketlerinin sponsorluğunda vasıflı çalışan olarak gelmelerine olanak sağlıyor. Bu uyarlama self-sponsorship olarak adlandırılıyor. Self-sponsorship uyarlaması ile ilgili detaylı bilgi içeren ayrı bir videomuz mevcut. Dilerseniz izleyebilirsiniz. Şu an sunmakta olduğumuz videonun konusu standart vasıflı çalışan vizesi. Vasıflı çalışan vizesi için bir sponsora ihtiyacım var mı? Az önce ifade ettiğimiz gibi bu vize türü asli olarak bir işçi vizesidir. Dolayısıyla eğer İngiltere'de kendi şirketinizi kurup self-sponsorship uyarlamasını kullanmayacaksanız bir iş teklifine ihtiyacınız olacak. Başvuru sahibini yani sizi çalıştıracak olan işverenin Home Office'ten Sponsor Licence yani yabancı işçi çalıştırmak için sponsor lisansı edinmiş olması gerekiyor. Bu lisansın koşullarını ve başvuru sürecini ayrı bir videoda değerlendirdik ve dilerseniz izleyebilirsiniz. Eğer uygun vasıflı bir iş ve işveren bulduysanız ve müstakbel işvereninizin henüz sponsor lisansı bulunmuyorsa bizimle iletişime geçmeleri halinde kendilerine sponsor lisansı başvurularında hukuki destek sunabiliriz. Vasıflı çalışan vizesinin diğer koşulları neler? Bu vize için karşılamanız gereken diğer koşullar şöyle. 18 yaşından büyük olmanız gerekiyor. İşvereninizin size sunduğu iş teklifi gerçek bir iş boşluğunu doldurmak üzere olmak zorunda ve belli bir vasıf seviyesi gerektirmeli. Öngörülen vasıf seviyesi İngiltere eğitim sistemine göre A-level yani yaklaşık olarak Türkiye'deki lise mezunu düzeyinde olmalı. Vasıflı çalışan vizesine başvurabilmem için A-level veya lise mezunu mu olmam gerekiyor? Lise mezunu olmanız şart değil aslında. Resmi bir diplomanız olması da gerekmiyor. Vasıflı çalışan olarak gireceğiniz işin bahsedilen seviyede bir vasıf, beceri ve tecrübe gerektirmesi bekleniyor. Tabii başvuru sahibi olarak sizin ilgili vasıf, beceri ve tecrübe seviyesine sahip olduğunuzu ispatlamanız gerekecek. Ancak bunu diploma yerine iş tecrübenizle karşılamanız da mümkün. Elbette doktorluk ve hemşirelik gibi diploma gerektiren iş türleri de mevcut. Hangi sektörler ve meslek grupları vasıflı çalışan vizesine uygundur?
Bu vize türüne uygun olabilecek birçok meslek grubu mevcut olup neredeyse akla gelebilecek bütün sektörleri kapsamaktadır. Sektörlere birkaç örnek vermek gerekirse sağlık sektörü, eğitim, iş yönetimi, sanat, bilişim teknolojisi, yazılım, yemek sektörü, üretim, inşaat ve daha sayamadığımız birçok sektör vasıflı çalışan vizesine uygundur. Meslek gruplarına örnek verecek olursak, doktorlar, hemşireler, ebeler, muhasebeciler, avukatlar, mimarlar, sanatçılar, yazarlar, aktörler, mühendisler, yemek şefleri, kafe sahipleri, fish and chips dükkan sahipleri, restoran müdürleri, kuaför salonu sahipleri, güzellik salonu müdürleri, yönetim kurulu başkanları, direktörler, Ar-Ge müdürleri, pazarlama direktörleri ve daha nicelerini sayabiliriz. Sponsorumun bana iş teklifinde bulunmadan önce iş reklamı verme zorunluluğu var mı? Eski Tier 2 General vizesinin aksine vasıflı çalışan vizesinde işvereninizin size sunduğu iş pozisyonunu size teklif etmeden önce İngiltere'de reklam vererek uygun çalışan bulmaya çalışma zorunluluğu bulunmuyor. İş yerinde kriterlere uygun gerçek bir boş kadro olması ve bunun direkt olarak size teklif edilmiş olması yeterli. Bunları söylemekle beraber sponsorunuz İngiltere Göçmenlik İdaresi'ni size teklif edilen işin gerçek bir iş pozisyonu olduğu konusunda tatmin edip sizi doğru çalışan adayı olarak nasıl belirlediklerini belgeleyebilmeleri gerekiyor. Vasıflı çalışan vizesi için gerekli maaş miktarı ne kadar? Çalışmanız karşılığında alacağınız maaş seviyesi yıllık en az 38.700 sterlin veya size teklif edilen iş için belirlenen rayiç maaş bedeli daha yüksekse o rayiç bedelin üstünde olmalı. Bazı istisnai durumlarda daha düşük maaş seviyeleri de kabul edilebiliyor. Örneğin yapacağınız işle alakalı bir alanda doktora yapmışsanız, başvuru tarihinde 26 yaş altındaysanız veya mesleğiniz Home Office'in kısıtlı meslekler listesinde yer alıyorsa daha düşük bir maaş kabul görebilecek. Vasıflı çalışan vizesi için gerekli İngilizce seviyesi nedir? En az B1 seviyesinde İngilizce okuma, yazma, konuşma ve dinleme becerisine sahip olmanız gerekiyor. Bu gereksinimi karşılamak için Home Office'in onayladığı bir İngilizce dil sınavını başarıyla geçmek durumundasınız. Eğer ABD ve Kanada gibi çoğunluğu İngilizce konuşan bir ülkenin vatandaşıysanız ya da lisans veya lisansüstü eğitiminizi İngilizce olarak aldıysanız bu koşuldan muaf tutulabilirsiniz. Vasıflı çalışan vizesi için karşılamam gereken bir finansal gereksinim var mı? Evet, başvurunuzdan 31 gün öncesine bakıldığında bu dönemin birbirini takip eden en az 28 günlük bir döneminde hesabınızda belli bir miktar para bulunması gerekiyor. Bu videonun hazırlandığı tarihte bu miktar 1270 sterlindir. Size bağlı başvuracak olan aile bireyleriniz varsa bu miktar artacaktır. Bazı durumlarda bu finansal gereksinimi yerine getirmenize gerek yok. Örneğin işvereniniz İngiltere'deki ilk ayınızda tüm masraflarınızı karşılayacağını onaylarsa bu gereksinim ortadan kalkıyor. Vasıflı çalışan vizesi ile ilgili başka bir gereksinim bulunuyor mu?
Bu vizenin verilmesinde sabıka kaydınızın da rol oynaması gündeme gelebilir. Özellikle sağlık, eğitim ve benzeri alanlarda çalışacak olanların son 10 yıllık sabıka kayıtlarını sunmaları gerekecek. Vasıflı çalışan vizesine başvurabilmek için İngiltere dışında mı olmam gerekiyor? Bu vize türüne başvurmak için İngiltere dışında olma mecburiyeti kaldırıldı. Ziyaretçi vizesi, kısa dönem öğrenci vizesi ve birkaç başka vize türü hariç birçok vizeden vasıflı işçi vizesine İngiltere içinde yapılacak bir başvuruyla geçiş mümkün. Örneğin Ankara Anlaşmalılar bu vize türüne Türkiye'ye geri dönmek zorunda kalmadan geçiş yapabilecekler. Bilmem gereken başka konular var mı? Bu vize türüyle ilgili bilinmesi gereken diğer konular şöyle. Bu başvuru türü altında tek defada 5 yıla kadar vize almak mümkün. İngiltere'ye geldikten sonra ana işinize devam ederken bunun yanında belli kısıtlamalara uymak koşuluyla ek bir işte çalışabilirsiniz. Eğitim hakkınız da var ve gönüllü işler yapmanızın önünde bir engel yok. İş veya işveren değişikliği yapmanız gerekirse Home Office'e yeniden müsaade başvurusu yapmanız gerekiyor. Bir vasıflı çalışan vizesi sahibi olarak aile efradımı İngiltere'ye getirebilir miyim ve kalıcı oturum alabilir miyim? Belirli koşulları karşılamaları kaydı ile eşinizi ve 18 yaş altındaki çocuklarınızı İngiltere'ye getirebilirsiniz. İngiltere'de 5 yıl yasal olarak ikamet edip vatandaşlık sınırını geçtikten sonra kalıcı oturuma başvuru hakkı kazanabilirsiniz. Kalıcı oturum aldıktan bir yıl sonra ilgili kriterleri karşılıyorsanız İngiltere vatandaşlığı için de başvurabilirsiniz. Vasıflı çalışan vizesinin masrafları neler? Bu başvuru türü için İngiltere Göçmenlik İdaresi'ne başvuru ücreti ve göçmenlik sağlık harcı ödemeniz gerekiyor. Eşiniz ve çocuklarınızın başvuruları için de bu ücretler ödenmek zorunda. Eğer başvurunuz için avukat veya danışman desteği alırsanız onların ücretlerini de eklemeniz gerekecek. Sizin ödeyeceğiniz başvuru ücretleri dışında işvereninizin de ödemeleri gereken çeşitli masraflar söz konusu. Eğer sponsorunuzun henüz sponsor lisansı bulunmuyorsa bunun için bir takım masrafları olacak. Ayrıca sponsor sertifikası ücreti ve göçmen işçi çalıştırma harcı ödemeleri gerekecek. Ve onlar da bu süreçte avukat veya danışman desteği alırlarsa bunun için de ücret ödemeleri gerekecek. Redstone Avukatlık Bürosu vasıflı çalışan vizesi almama nasıl yardımcı olabilir? Redstone Solicitors olarak ticaret, göçmenlik ve vatandaşlık hukuku konularında uzman bir avukatlık firmasıyız. Vasıflı çalışan vizesi sürecinizin her aşamasında size yardımcı olabiliriz. Vasıflı çalışan vizesi başvurunuzun tüm yasal yönleriyle ilgilenerek sizin ve aile bireylerinizin vize başvurularında yardımcı olabiliriz. Eğer uygun vasıflı bir iş ve işveren bulduysanız ve müstakbel işvereninizin henüz sponsor lisansı bulunmuyorsa, bizimle iletişime geçmeleri halinde kendilerine sponsor lisansı başvurularında hukuki destek sunabiliriz.
Olması gereken yazılı protokollerini, prosedürlerini ve sistemlerini hazırlayarak sponsor lisansı almalarına ve sonrasında sponsorluk görevlerini yerine getirmelerine yardımcı olabiliriz. Aynı zamanda sponsorunuzun sponsor lisansı başvurusu için gerekli bilgi ve belgelerin belirlenmesine ve toplanmasına yardımcı olabiliriz. Sponsorunuz ve atanan anahtar personel ile şirketlerinin sponsor lisansı başvurusu hazırlığında danışmanlık, destek ve temsil sağlayabiliriz. Sponsor lisansı başvurusunu desteklemek üzere sunulabilecek yasal sunum ve üst yazı hazırlayabiliriz. Sponsorunuzun sponsorluk lisansı aldıktan sonra sizi desteklemek için sponsorluk sertifikası başvurusu yapmalarına da yardımcı olabiliriz. Bu videoda size vasıflı çalışan vizesi ile ilgili temel bilgileri sunmuş olmayı umuyoruz. İlerleyen günlerde bu konuyla ilgili başka videolarımız da olacak. Eğer herhangi bir sorunuz varsa lütfen aşağıya yorumlar kısmına bırakarak bildirin. Böylece gelecekteki videolarımızda onları yanıtlayabiliriz. Şimdilik hoşça kalın.